Diyor ki Sergen özü sözü bir adamdır. Ağzından çıkan neyse onu yapar. Beşiktaş'a ilk geldiğinde benim yanıma verdiler. Daha 17 yaşındaydı. Al bu çocuğa göz kulak ol. At yarışı oynuyormuş dediler. <laughs> 17 yaşında. Aradan 2 hafta geçti, bir baktım ben, Metin ve Sergen beraber at yarışı kuponu dolduruyoruz. Doğru mu hikaye?
<laughs> Doğru. Doğru.
<laughs> Kaç yaşta başladı at yarışı oynamayı?
Ben 10 falan, 11, 11-12 o civarlar.
Yapma ya.
Tabii futbolcular açısından çok önemli bir tarafı da var bu işin. Şöyle, sürekli kamplarda olduğumuz zaman, bizim zamanımızda mesela o PlayStation'lar, internetler bu kadar aktif değildi.
Yoktu onlar tabii.
Çünkü kampta çok canımız sıkılıyor. Özellikle Avrupa'ya gittiğimiz zaman antrenman, uyku ve yemek haricinde yapacak hiçbir şey yok.
Hiç yok.
Yani vakit geçirmek için bir meşgale lazım. Ben de çocukluktan beri başladığım için, sürekli olayın içinde olduğum için bana sürekli işte ya sen şu işi bırak, kafanı buraya takıyorsun, futbol oynayamıyorsun falan diyorlar. Ben de diyorum ki ya siz futbolu ne kadar biliyorsunuz ki bu aklı veriyorsunuz. Yani şimdi futbolla ilgili birinin bana akıl vermesi bana biraz enteresan geliyor. Çünkü futbolun neresindesiniz ki? Hani hangi bölümündesiniz bir defa? Ha, ne tarafındasınız? Şimdi yöneticiysen fazla içine giremezsin. Teknik direktör değilsin, futbolcu arkadaşım değilsin. Dışarıdan bir insanın her ne kadar teknik olarak işin içinde de olsa, yani bizim tarzımız oyunculara akıl verip yönlendirme ihtimali hiç yok. Bir de düşün, saha içinde başına buyruk oyuncuları düşün mesela. Şimdi Messi'ye anlatabilir misin bir şey? Yani Ronaldo'ya bir şey anlatabilir misin?
Adam.
Ne anlatacaksın? Ya Xavi'ye ne anlatacaksın sahaya çıkarken? Yani hocasın. Ne anlatabilirsin Xavi'ye? Aman işte dönüşlerde orta takımı eksik bırakmayın.
Çık oyna.
Topu aldığın zaman çabuk oynayın. İşte arkan dönük topu al. Bunları mı anlatacaksın Xavi'ye? Anlatama nasıl anlatacaksın?
Ne anlatacaksın?
Kadroyu yazacaksın. Çıkacak, hiçbir şey anlatmayacaksın. Kadroyu yazacaksın. Çıkacaklar onlar kendileri zaten sorunu çözer onlar. Onlar o kafa yapısına ve o kaliteye sahipler zaten. Yani bazı oyuncular vardır ki onlara bir şey anlatılmaz. Yani frikik oldu, ne anlatacaksın? Şuraya vur, buraya vur mu diyeceksin mesela.
Niye bir taktik çalışma falan yok mudur? İşte sen atla üstünden ok vursun, barajı şuraya kurun, sen yanında dur.
Valla şöyle söyleyeyim. Mesela bizim oynadığımız takımlarda çok o tür varyasyonlar olmuyordu. Neden? Çünkü hani kenar organizasyonları falan ayrı. Onları tabii ki yapıyorsun doğal olarak. Zaten bunlar futbolcunun kafasında 10 yaşından beri, 11 yaşından beri otomatik hesaplıdır zaten.
Zaten ezberlemiş tabii.
Kim bindirecek, kim kaçacak, nereye gidecek, işte frikik oldu. Yeteneğin varsa vuracaksın, yoksa vurmayacaksın. Çok zor bir iş değil yani.
<laughs> Vurabiliyorsan vuracaksın değil mi?
Yani istiyorsan buyur gel vur ama bir kere vurabilirsin. Bilemedin 2-3 olmaz. Hani bunu ancak herkesin bir yeteneği var. Biri frikik atar. Ne bileyim çok iyi. Ben mesela penaltı atamazdım. Hiç sevmediğim şey penaltı atmaktı benim mesela. Ama Tayfur mesela süper penaltı atardı.
Atar.
Hiç kaçırmaz mesela. Acayip soğukkanlıydı. Hiç unutmuyorum. İrlanda'da eleme maçı oynuyoruz milli takım. 1-0 gerideyiz. O içimizdeki İrlandalılar mevzusunun olduğu dönem. Penaltı oldu. 83'te falan penaltı kazandık biz. Ceza alanı içinde. Penaltı kim atacak? Tayfur atacak. Mesela hiç korkum yok benim.
Atar.
Kesin atar. Çünkü o soğukkanlılık var mesela. O atar. Ben olsam atamam. Ben de çünkü telaş olur orada. Ama frikik olsa ben penaltıdan daha rahat atarım.
Abi sende de tam aksine çok soğukkanlı bir hal vardır sahada.
Ama ben mesela friki penaltıdan daha rahat atarım ben.
Atar.
O zaman hiç kafamda şüphe olmuyor mesela friki olduğu zaman ama penaltı olduğu zaman acaba şu köşeye mi vursam, buraya mı vursam, kaleci ne tarafa atlar, acaba hızı ayarlayabilecek misin? Kafanda başka bir şey mi var? Yani 50 bin tane sorun olabilir insanın kafasında. Tabii bunlardan kimsenin haberi olmaz. Futbolcular da insandır.
Sahaya çıkarken belki kafasında adamın 10 tane sorun var. Belki kız arkadaşıyla kavga etti, belki karısıyla kavga etti, belki bir yer alacaktı alamadı, belki arabasını çarptı. Bilemezsin ki. Yani insanın kafasında birçok sorun olabilir sahaya çıkarken. Biraz daha anlayışlı olmak lazım. Ancak mutlaka çok büyük vaatlerle aldığın oyuncular, işte Sneijder, Drogba, Galatasaray'ın aldığı oyuncular, bu tarz oyuncular mutlaka o beklentinin karşılığını vermeli. Yani paranın karşılığı dersem çok basit olur ama o beklentinin karşılığını vermek zorunda bu oyuncular.
Ondan.
Bunun için transfer ediyorlar.